Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet, başlayalım. Karakterlerimize bakalım ilk önce. Böyle arkadaşlar, Mortis
Fly free, my pretties!
falan da var. Bir saniye arkadaşlar, oyunun sesini kısmamız gerekiyor. Sizce kimi alalım? Bence Leon'la başlayalım be. Güç Ligi oynuyoruz. Bakalım ne geliyor. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Evet, videoya geçtik. Yazı tura ne geliyor? Mavi takım başlıyor. Yani biz. Okey. Belirle kimi banlasak? Şunu banlayalım. Yasaklansın. Bana göre çok iyi. Hayır hayır hayır. Mortis'ten alayım ben ya. Ahmet. Kim alsam? Franklin bilmem ne. Seçilsin mi? Seçilsin mi? Seçilsin aga. Keşke Carl'ı alsaydım ya. Evet, kendimi kaptırmışım. Videoda olduğumu fark etmedim. <laughs> Şu an kaptırdım ki o kadar kendimi arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, başlıyor. Brawl Stars oynayanlar yorumlara gelsin. Hesabınız kaç bin kupalık? Yorumlarda belirtin. Öldüm ya. Sağdan sola.
Evet, adam sağdan sola, üstten arkaya, önden arkaya donat yapıyor şu an. Oh no. İşte gol. Attık golümüzü. Çok kötü bir karakter seçtim ben. Hadi. Hadi. Hadi be. Olmadı arkadaşlar. Thank you. Sağdan sola. Çabuk öldük. Bu karakteri alarak büyük hata yaptım ben. Hop hop. Yavaş gel. Aman güzel yavaş yürü. Cananım cananım. Hadi. Çok biz sıkıştık oraya. Ben hiçbir şey yapamadım. Karakterim çok kötü bana göre. Yürü lan. Yürü git. Yürü git. Güzel. Bitti. Kazandık maçı. Su. İkinci tura geçiyoruz. Bunu alırsak biz kazanıyoruz. Onlar alırsa uzatmalar. Messi. Messi. Ankara Messi. Çıktı topu. Boş yer arıyor. Ankara Messi. Ankara Messi. Şimdi Ankara Messi için fırsat. Ankara Messi. Ankara Messi gidiyor. Ankara Messi. Çekti topu. Döndü. Geri döndü.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Hayır. Gol yemeyelim. Evet, 5 dakikada Beşiktaş yapmamız gerekiyor bize. Beşiktaş'ta gelmiş geçmiş en sevdiğiniz oyuncu kim? Yorumlara yazınız. Benim Quaresma. Hayır, yedik. Messi. Messi aldı. Messi döndü. Gidiyor. Geliyor bak. Kalem kaçtı. Ronaldo'cu musunuz, Messi'ci mi, onu da yorumlara yazın. Son 30 saniye. Adam topu vermemek için elinden geleni yapıyor. Yapıyor. Evet, uzatmalara gidiyor büyük ihtimal. Ya biriniz orayı tutun, biriniz burayı ya. Evet, uzatmalara gidiyoruz. 1-1. Fight. Yavaş gel. Yerler yaş burada. Yerler yaş. Yedik. Evet. Yedik. Aferin bizim takıma. Ayakta alkışlıyorum bizim takımı. O kadar güzel oynuyoruz ki anlatamam. Yürü git. Lan yürü git. Yürü git. Yürü git. Al şunu. Adam hasta etmesin. Gol!
Evet, video bayağı uzun sürdü. Ben normalde 2-3 el oynarız diye tahmin etmiştim ama ilk elden videoyu bitireceğiz. Çünkü bayağı bir oyun 10 dakika sürdü neredeyse. Ne çıkacak? Ender. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.